Hayatı farklı yaşayabilirsiniz sayfama. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle öğrenciler neden okuldan nefret ediyorlar ve eğitim sisteminin bunun üzerinde ne gibi bir rolü var, bunu tartışacağız. Ve bunu tartışırken de hem kendi eğitim yaşamımdan hem de çocuklarımın eğitim yaşamlarından sizlere örnekler vereceğim. elli iki yaşında olduğumu sizlere söylemiştim. Bundan yediyi çıkardığımızda kırk beş yıl öncesindeki eğitim sistemine götürmek istiyorum sizi. Babam elimden tuttu, okula götürdü ve öğretmenime teslim etti. Eti senin, kemiği benim dedi. Öğretmen birkaç hafta şöyle bir baktı. Çok da uğraşmak istemedi. Potansiyeli gördü sanırım. <laughs> Umut da vaat etmedim herhalde. Uğraşmak da istemedi. Beni sıranın en arkasına attı. Sınıfın en arkası dip köşeyi hiç unutmuyorum. Çünkü sınıfta çalışkanlar önde oturur, tembeller arkada otururdu. Ben de senenin sonuna kadar en arkada unuttu, oturdum. Çünkü hiç görmedi öğretmen. Unuttu orada beni. Yoktum, ben yoktum orada. Senenin sonu geldi. Elimize bir karne verdi. Karnede kaldı yazıyordu. Meğersem okumayı sökmüşüm. Bundan benim haberim yok. Öğretmenin zaten hiç haberi yok. Daha bu sene e, kızımın okuluna gittim. Öğretmenler odasına girdim. yedi sekiz tane öğrenciye bir masa hazırlanmış. Öğretmenler odasında özel bir masa. Ne yapıyorsunuz burada dedim. E, test çözüyoruz dedi. Neden burada çözüyorsunuz dedim. Öğretmenlerimiz çözemediğimiz konuları tekrar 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 anlatıyorlar dedi. Üniversite, lise son sınıf öğrencileri. Ya dedim ki ya bu okulda bir sürü lise son öğrencisi var. yedi sekiz öğrenci üzerinden bu kadar emek harcanabiliyorsa o öğrencilere neden harcanmıyor? Benim yedi yaşındaki yaşadığım o dip sınıfa, sıranın en arkasına atılıp öğretmenin yedi sekiz öğrenciyle işi götürmesi gözlerimin önüne geldi. Ve dedim ki <laughs> özel okul iki bin on dokuz yılı değişmemiş. Beyin ve bakış açısı kişiler değişse de bu değişmemiş. Ve binlerce binlerce sorular aklıma geldi, gittiler sonrasında. Daha sonrasında ortaokula geldim. Ortaokul son sınıftayız. Bir gün öğretmen sınıfa girdi, dedi ki, işte bir sınav var dedi. Not ortalaması yetmişin üzerinde olanlar parmak kaldırsın. Parmağımızı kaldırdık. Sen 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 gir. Not ortalaması yetmiş olan birçok kişiye siz girmeyin dedi. Şans tanınmadı. Uğraşmak istem, istenmedi.
Sonra sınava bir girdik, oh, test. Biz hayatımızda hiç test görmedik ki. Kodlamalar, yuvarlak alanı karalamalar, bilmem ne şıklar, öyle bir sistem yoktu ki. Bize ilkokulda da ortaokulda da tahtayı öğretmen soruları yazar, biz kağıtlarımıza yazarız ve çözeriz. Biz hayatımıza bir test görmeden de e, sistem bizden testle bilgimizi ölçmemizi istedi. beş yıl ilkokul, üç yılda ortaokul, sekiz yılı hiç görmediğimiz bir sistemle bizde bilgi ölçümüne gittiler. Tabii ki kazanamadık. Çünkü niye giriyoruz? Neden giriyoruz? Peki bilgimizi biz nasıl yansıtabiliriz? Gibi hiçbir şey bize gösterilmedi. Bugünkü lise giriş sınavından bahsedeyim. Bir gecede sistem değişti. Bir gecede. Daha öncesinde sosyal etkinlik yaparsanız lise e, giriş puan, e, sınavında puanınıza eklenecek. E, o zamana kadarki not ortalamalarınız sınıf e, sonuçlarına et, e, puanına eklenecek dendi. Bir gecede sistem değişti ve aynen dendi ki hayır, sosyal etkinlikleriniz eklenmeyecek. O yılki okul puanları da eklenmeyecek. Ama ilkokul ve o zamana kadarki o üç yıl, üç yıldaki emek nereye gitti peki? Niye çabaladık biz? Niye debelendik durduk? Sınav olmayacak. Öğrenci kızım dedi ki hayır, yani sınav olmayacakmış. O zaman o ne güzel çalışmayı bırakalım. Ne zamana kadar belirsizlik sürdü? O dönemin Şubat ayına kadar belirsizlik sürdü. Daha sonrasında da bir örnek soru yayınlandı. Analitik soru. E sistem. Sen benim çocuğuma ne ilkokulda ne de ortaokulda analitik bir e, eğitim mi verdin? Analitik bir soru sistemi mi getirdin? Ki sen vermediğin halde benim çocuğumdan analitik bir şekilde test uyguluyorsun ve e, sınavdan iki ay öncesinde de bunu açıklıyorsun. Tepe taklak ediyorsun. O döneme kadar benim verdiğim çocuğuma emeğimi neden çöpe atıyorsun? Ve o sisteme dahil olmaktan başka da şansınız yok. Ve benim çocuğum heba oldu. İstediği yere giremedi, istediği puanı getiremedi. Başarısızlık duygusunu aynen benim ortaokul döneminde yaşadığım belirsizliğe benzer bir belirsizliği kızım da yaşadı. Bugün ben halen altı ay sonra eğitim sistemi nasıl olacak bir fikrim yok.
Üniversite sınavı nasıl olacak bir fikrim yok. Ee, ve bir belirsizlik içerisinde çocuklarımızı hayata kaliteli bir şekilde yetiştirmeye çabalıyoruz. Daha sonra domates ekilen tarladan kabak isteniyor. Patates dikilen tarladan fasulye isteniyor. Eğitim sistemi bu şekilde verilmeyen bir şey öğrenciden birkaç saat içerisinde hadi başar, hadi başar deniyor. Başarırsan geçersin deniliyor. Ve heba olan bir sürü öğrenci oluyor. Şimdi arkadaşlar, keşke, keşke diyorum çünkü. Heba olan insanlar halen görüyorum. Ee, ortaokul dönemlerinden önce daha anaokullarında çocuklarımız da rehberlik öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve eğitim sistemi onların da inisiyatifine bırakmadan e, bir devlet politikası olacak şekilde siyasi politikadan arındırılmış devlet politikası haline gelmiş bir sistemle öğrencilerimiz, çocuklarımız e, analiz edilseler, beyin yapıları, yetenekleri, kişilik yapıları hangi yöne doğru gidiyor? Sözel ve somut zekaya mı sahip? Soyut ya da e, diyelim ki e, sayısal zekaya mı sahip bu öğrenciler? Ona göre çocuklarımız e, belirlenseler ve e, kendi alanlarıyla ilgili ortaokula gitseler ve kendi bilgi kanalları açılsa, sana dikte edilmese, ezber yaptırılmadan bir bilgi nasıl elde edilir, onu nasıl işler e, ve nasıl öğrenir üzerinden o temel yapıda sağlam bir şekilde atılsa ve tekrardan aynı şekilde çocuğun kişilik yapısına, zeka yapısına uygun liselere dağıtılmış olsalar. O zaman çocuk önünü çok daha iyi görebilir. Der ki, benim sanatsal alanda yeteneğim var. O alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Benim sağlık alanında yeteneğim var çünkü insanları çok seviyorum. İletişimi çok seviyorum. Bu alanı çok seviyorum. O alana gitmek istiyorum. Ya da ben mühendisliği ya da tıp fakültesine ya da işte askeriyeyi istiyorum. E, bilgisayar istiyorum. E, iletişimi istiyorum. O alanlarda liselere dağılsa ve üniversitelere hazırlanmış olsalar. Geçenlerde üniversite sınavları yeni açıklandı biliyorsunuz. WhatsApp'tan bir yakınım mesaj atmış. Ee, işte abla şu kadar puan aldım, ben nereye girebilirim? Düşünebiliyor musunuz? Sınava girmiş, halen ne olacağını bilmiyor. Puana göre çocuk e, yetişiyor. Ben bu puanı alırsam istediğim yere girebilirim. Ama ne olduğunu bilmiyor. Bu bir sözel alanda olabilir, sayısal alanda olabilir. Ama kişilik yapısı o puanın götürdüğü yere uygun olmayabilir. Zeka yapısı o alana uygun olmayabilir. O puana göre bir yer seçiyor. Yani bir üniversiteye gireyim de ne olursa olsun. Bugün öğrencilerimize soruyoruz. Diyoruz ki ne olmak istiyorsun? Halbuki sağlık okulunda. Diyor ki ben e, henüz karar vermedim. Ama ben sağlıkçı olmayacağımı biliyorum ama sağlık okulunda.
Staj son sınıfında yine soruyorsun, karar verdim mi? Hayır, karar vermedim. Çünkü çocuğa o okula gelirken hiçbir şekilde fikri alınmamış. Aile de çocuğu tanımıyor, okul da çocuğu tanımıyor, sistem zaten çocuğu tanımıyor. Öyle de olunca bugün mezun olan öğrencilerimiz üniversiteye giremeden, barajı geçemeden ortalıklarda kalıyor. Peki suç kimin? Öğrencinin mi? Ailenin mi? Sistemin mi? Öğrenci dışında bence hepsinin suçu var. Ama en çok da sistemin suçu var. Bugün sağlık okulunda öğretmenlik yapıyorum. İnanın bana, e, hemşire yardımcıları üniversiteye girerken e, sadece hemşireliğe giremiyorlar. Hemşireliğe girerken puan alamıyorlar. Müfredat ikinci sınıftan itibaren komple hemşire olarak yetiştiriyoruz. Komple. Ve son sınıf, lise sonda üç günü de hastanede geçiriyorlar. Hemşire, hemşirelik stajı yapıyorlar. Ama sistem ee, nasıl biliyor musunuz? Radyoloji teknisyeni olabilirsin, puan verebilirim. Yaşlı bakıma gidebilirsin, puan verebilirim. Anestezi teknisyeni olabilirsin, puan verebilirim. Ama sen hemşireliği seçersen ben sana e, puan vermem diyor. Ama müfredat tamamen hemşire yetiştirme üzerine, ama senenin sonunda sınava girdiğinde dur diyor. Sen bu alanda yetiştin, yetiştin ama ben sana puan vermiyorum diyor. Kalıyor orada. Ve e, müfredat da e, kültür derslerinin sayısı çok daha az. Diyelim ki yüzde yirmi oranında kültür dersleri var. yüzde seksen e, sağlık dersleri var. Ama girdiği sınavda yüzde yirmilik kısımdan sorular soruluyor. Ve çocuklar inanın bana heba oluyor. Sonra da eğitim sistemi diyor ki biz meslek liselerini geliştirmek istiyoruz. Bu sistemle mi geliştirmek istiyorsunuz? Teşvik vereceğiz diyor. Siz de paranızı çöp atıyorsunuz ve bizim vergilerimizi de çöp atıyorsunuz. Yazık günah değil mi? Bir nesli siz bir umut vaat ediyorsunuz. Önü açık diye okula alıyorsunuz ama senenin sonunda kapının önüne tek başına koyuyorsunuz. Ve teşvikleri de alıp çöpe atıyorsunuz. İnanın bana yazık günah. Bu gençlere de yazık günah. O harcanan paralara da yazık günah. Umut vaat ediliyor ama çocuklara kıyılıyor. Diğer bir taraftan sistemin hatalarından bir tanesi bana göre hakikaten tamamen gençliğin çok çok gerisinde. Ben kırk beş yıl öncesinden örnek verdim ama inanın bana değişen sadece öğrenciler büyük bir hızla değişiyorlar. Ama sistem aynı sistem olduğu için çok çok geride kalıyor. Öğrenciler önde.
Eğitime geliyorlar, umduklarını bulamıyorlar. Ama nesil yeni bir nesil. Ellerinin avuçlarında dünya var. Telefondan her yere, her bilgiye eriş- erişebiliyorlar. Ama bilgi kirliliğinin içerisinde dejenere oluyorlar. Hem davranışları dejenere hem beyinleri dejenere. Çünkü iyi bilginin dolması gereken yer okulda dolmadığı için dışarıda sabahlara kadar ellerinde ya da te- dışarılarda farklı şekilde dolduğu için, sağlıklı bilgi yerine dejenere bilgiler dolduğu için çocuklarımız, gençlerimiz bugün dejenere olmuş durumdalar. Bir kısmı bu şekilde. O nedenden dolayı sistemin bir an önce güncellenip gençlerimizin çağımıza uygun bir şekilde yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Müfredatlara bugün baktığımda inanın bana o müfredatı eğer biz okullarda öğretmenler olarak uygulamış olsak çocuklar hiçbir şey öğrenemezler. Hiçbir şey. Sıfır. Sıfır, e, inanın bana iddia ediyorum sıfır bir şekilde e, mezun olurlar. Diğer bir taraftan e, e, ders saatleri gerçekten çok fazla. E, ders sayıları çok fazla. Teneffüs ve öğlen araların çocuklar bunalıyorlar. Enerjileri yüksek, atmak istiyorlar. E, ve e, bir an önce e, e, teneffüse çıkmak istiyorlar. Bir öğrencinin sınıfa girerken ki e, tutumuyla sınıftan çıkarkenki tutum arasında dağlar kadar fark var. Zorla zapt ediyorsunuz öğrenciyi siz sınıfta, zorla. Çünkü bunalıyorlar. O biriken enerji özellikle öğleden sonra yemek de yedikten yedi, yedikleri için o biriken enerjiyi atabilecekleri bir ortam yok. Otur, ders dinle, dur oğlum sus, dur dinleyin. Bir e, sükunat sağlayana kadar zaten, çünkü atılmamış bir enerjiyi siz e, sakinleştirip bir bilgiyi aktarmaya çalışıyorsunuz ya da bir bilginin kullanılmasını, tartışmasını yapmak istiyorsunuz. Ama enerji yükünden dolayı çocuklar deşarj olamadıklarından dolayı bir türlü dinleme oranlarını yükseltmeyi sağlayamayabiliyorsunuz. E, o nedenden dolayı ders saatlerinin e, azaltılıp gerçek anlamda öğrenmesi gereken bilgilerin e, öğrencilere verilmesi, hayatın içinden öğretilmesi gerekiyor. Örneğin e, Sivas Kongresi anlatılacak değil mi? Sivas Kongresi neden sınıflarda anlatılır bilemem. Kongre binası orada. Oraya gidin, öğrencilerle birlikte Sivas Kongresi'ni öğrenciye yaşatarak anlatın. Tarih mi anlatacaksın? Selçuklu. İşte meydanda. Oraya gidin, Selçuklulara anlatın. Osmanlılara anlatın. Ya hayatın içinden e, öğrencileri yaşatarak öğretilmesi öğrenci için çok daha e, keyif verici olacağını düşünüyorum.
Ee, bazı e, öğretim metotları var. Deniyor ki kitabı al, e, defteri açın, ben kitaptan okuyacağım, siz yazın. Öğrenci kitaptaki bilgiyi oraya anla, yazmaya çalıştığında anlamsızlaşıyor. Bilgi anlamsızlaştırıldığında öğrenciye de sıkıcı geliyor. Okul sıkıcı geliyor. Çünkü bir disiplin de var. Ee, geldiğinde de değmesi gerekiyor. O gün öğrencinin öğrendiğinin değmesi gerekiyor. Ee, diğer bir taraftan e, sistemin e, hakikaten öğrencinin yanında olması gerekiyor. Yani görmesi gerekiyor öğrenciyi. Sen benim için bir varlıksın, bir insansın, bir bireysin. Seni kendine has bir şekilde ben bilgiyle donatıp senin bilgiyi nasıl kullanacağını öğretip kaliteli bir birey olarak toplumda hizmet etmeni istiyorum. Çünkü ben kaliteli bir toplum istiyorum şeklinde bir sistemin olması gerekiyor. Ben bir on yıl öncesine, hatta üç yıl öncesini bilmeliyim. Şu an kızım benim lise ikiye geçti. Üniversite sınavına nasıl gireceğini, hangi bölüme gireceğini, hangi alanda yetiştirilmesi gerektiği konusunda halen endişelerim var. Halen bir belirsizliğim var. Böylesi bir durumdayken e, diğer insanlar nasıl, e, çocuklar ne durumda? Hayal kırıklıkları yaşayacaklar mı? İşte hem lise giriş sınavları açıklandı, hem üniversite giriş sınavları açıklandı. Ee, öğrenciler, binlerce gençler var, gençlik var. Ee, heba olmak üzereler yine. Ee, ve yazık diyorum. Bu kadar genç nüfusa sahip bu ülkeye yazık. Ee, hastanelerde ben e, beden eğitiminden mezun olmuş ama temizlik yapan e, gençleri gördüm. Mühendislik bölümünden mezun olmuş ama alanında değil başka alanlarda asgari ücretlerle çalışan gençlik gördüm. Bir ülkede ne kadar fizik öğretmenine, ne kadar mühendise, ne kadar sağlıkçıya, ne kadar polise ihtiyaç olduğu bir devlet politikasıdır ve ona göre üniversitelerin açılması gerekir. Bir profesör iki tane öğretim görevlisiyle daki hiç tecrübesi olmayan, o gelen kişi de profesörlük vaat edildiği için gelen bir kişi başka bir şehirde bir bölüm açılıp psikologlar yetiştiriliyor, sosyologlar yetiştiriliyor, öğretmenler yetiştiriliyor. İyi bir eğitim kadrosundan geçirilmemiş insanlara da sen bu gençliği emanet ediyorsun ki yetiştir diye. Zaten nitelikli bir e, eğitimcilerin elinden geçmeyen bir nesilde ne kadar nitelik beklenebilir ki? Zaten sistem berbat durumda. İyi yetişmemiş bir öğretmenin elinde, iyi yetişmemiş bir sağlıkçının elinde hastalar ya da e, o hizmet alan kişiler de heba olup gidiyorlar.
Ee, umarım e, sistemimiz, eğitim sistemimiz siyasi bir sistem olmaktan çıkar. Devlet politikası haline gelir. Ve kim gelirse gelsin milli eğitimin başına bilelim ki bizler toplum olarak e, çocuğumuz bu alanda bu işlemi görecek, bu alanda bu alana gidecek, üniversiteye geldiğinde de burayı okuyacak. E, kurban gitmeyecek. Heba olmayacak bu nesil. Bunu bilelim isterim. E, o yüzden e, yeni Milli Eğitim Bakanımız inşallah umut vaat ediyor. Çünkü eğitim kökenli. Paylaşımlarını da takip ediyorum. Heyecan veriyor ama içimdeki halen korku devam ediyor. Benim çocuğum ne olacak? Bu gençlik ne olacak? Merak ediyorum ve endişeleniyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.